Arkadaşlar.
Merhaba.
Bugün sizlerle birlikte anneme e, eşyalar çantama koyacağız, telefon falan. Ondan sonra anneme kışkırtma yapacağız. Gördüğünüz gibi eşyaları görüyorsunuz. Burada bir şeyler. Değil mi?
Gördüm.
Şimdi yerleştiriyorum. Ama annemden gizli oldu.
Anne.
Önce saatleri koyalım.
Evet.
Şimdi böyle bir şey var.
Ben
Aa, hesap makinesi en sevdiğim. Şimdi hepsi arkadaşlar bakın telefon koyuyorum. Annem inşallah kızmaz.
bir de sahip.
Şimdi bitti. Şimdi kapatalım. Ah, pardon arkadaşlar. Çantamı koyduk. Hadi hadi. Abi. E,
Anne. Anne.
anne hadi gel çantamızı şey yapalım.
Hadi.
Anne şimdi çantanın içine bakalım.
Hadi gelin bakalım. Yavaş Efe.
Allah.
<laughs> Düşecektin.
<laughs> Önce el, ön gözünden başlayalım.
Dur, hepsini boşaltalım.
Evet.
Çantanı da temizleyelim bir. Dur, defterlerini çıkartalım. Şöyle biraz kayın, şuraya dizeyim ben bunları.
Resim, resim defteri anne.
Öyle abone defteri.
Dosya.
Evet, dosyanı da koyalım.
Kalemli. Aa, poşet buldum arkadaşlar.
Bunun ne işi var?
İp büyümüş anne.
İp. İp niye burada Yiğit Ali?
Hani koymuştun ya anne.
Ha, ödev için olan mı?
Hı hı.
Tamam.
Aa, makas.
Makas. Makası kalemliğin içine koysana, kaybolur.
Yok koymam. Çok pisliği çıktı anne.
Onu şu kutunun içine koy. Çöpleri kutunun içine koy. Hı. <laughs>
Bu ne?
Gel bakalım.
Hadi oraya sonra bakalım.
Niye?
İşte işte. Burada önemli şeyler var.
Nasıl önemli şeyler var?
Oraya sonra bakalım. Aa, gördüğümüz kutusu.
Islak mendil.
Bomboş. Ana!
Ne? Islak mendil şey mi çıkmış?
Anne bunu.
Şunu gözlük kutunun içine koy. Başka?
Neyse inşallah annem kızmaz ha.
Parçacık. Para var. Bunu cüzdanın içine koy.
Dur koy.
Anne burada bir şeyler var. Bunları bakabilirsin.
Dur bakacağım şimdi ne olduğuna.
Anne.
Şu önemli eşyalar neymiş?
Bekle ben çıkartayım.
Hesap makinesi. Sen hesap makinesiyle okulda ne yapıyorsun Yiğit Ali'cim?
E, bazen televizyonlarda bakıyorum.
Hmm. İki tane saat.
Yok.
Hayır değil.
Üç tane saat. Başka var mı Yiğit Ali'cim?
Dur çıkar çıkar sen, ben bunları kayıt altına alayım da babana göstereyim hepsini.
Çıktı.
Hı, cetvelin. Esnek cetvel.
Gerek güzel.
Tamam.
Anga baba Güzel. Ah.
Hadi çıkar. Maşallah sana Yiğit Ali. Dört tane saat. Gene bir tane daha oyuncak. Bir oyuncak daha.
Anne bunu göstermesin. Önemli bir şey var orada.
Bu niye burada? Çantanda.
Anne lütfen bunu göster.
O ne? Sana inanamıyorum Yiğit Ali. Tamam, kayıt altına alıyorum. Hepsini göstereceğim şimdi babana, tamam mı?
Bu ödev içinde arkadaşlar.
O neymiş?
Şey yapmıştık ya, yapmıştık.
Hı, tamam.
Başka bir şey yok. <laughs>
Sen bunları gerçekten okula götürüyor musun?
Getiriyorum.
İnanayım mı yoksa şaka mı yapıyorsun?
Yok.
Yiğit Ali.
<laughs>
Ciddi olamazsın.
Ya ciddi oluyorum.
Hadi oyuncaklar neyse de yani bu dört tane saat, telefon, hesap makinesi.
Hesap makinesi bir şey olmaz. Sadece teneffüslerde canım sıkılıyor, bakıyorum.
Telefon?
Yok bakmıyorum.
Niye götürüyorsun okula? <laughs> Yiğit Ali.
Çünkü arkadaşlarımla oynuyorum. Bazı saatleri ona veriyorum. Ondan sonra onlar teneffüsten bittikten sonra bana veriyorlar.
Öyle mi?
Evet.
Ben bu videoyu öğretmenine de atayım da o da görsün.
Ay
<laughs>
Bakalım başka bir şey. Çöplük. Çöplük çıktı bunun içinden. Bana, bana, bana.
Parayı cüzdanına koy.
Çöplükten pis. Çöplükten gözükmüyor şey. Arkadaşlar cüzdanımın içine bakalım. Bakalım para var mı? Bakalım para yok. Arkadaşlar para yok. Sadece bozuk paralar var, o kadar. Fakir oldum.
Lafı değiştirme Yiğit Ali. Telefonu gerçekten okula götürüyor musun?
Götürüyorum.
Gözümün içine bak, bir daha söyle.
Getiriyorum.
Yiğit Ali.
Getiriyorum. Anne bak.
Seni döverim. Evet, abin yemiş yapıştırıcıyı.
Tamam ben. Yo yemedim.
Yemiş gibi görünüyor.
Arkadaşım yedi.
Arkadaşım girdi. Anne sana şaka yaptım. Kışkırtma yapıyorduk.
Götürmüyorsun değil mi bunları okula?
Yok götürmüyorum götürmüyorum.
Sen bana kışkırtma mı yaptın şimdi?
Evet.
Peki ben bunun intikamını almam mı senden?
Alamazsın.
Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz seninle Yiğit'ciğim.
Anne.
Helal.
Elini abin doldurdu.
Yeni mi koydu? Ne zaman koydu?
Az sonra.
Az sonra mı?
Yani önce.
Ay şimdi şimdi bunlar
Az önce.
Yok dün koydum.
koydu. Ben koymadım.
Dün koymuştum anne.
Tamam. Görüşeceğiz seninle Yiğit'ciğim.
Görüşebileceğiz.
Görüşürüz seninle.
Görüşebileceğiz. Arkadaşlar şimdi e, şey annemi kışkırtma gel e, bazı şeyler gelmesini istiyorsanız yorumlara yazın.
Evet.
<laughs>
İnşallah annem bana kışkırtma yapmaz.
Yapacağım tabii ki.
Hayır yapmayacaksın.
Yapacağım.
Yapmayacaksın.
Yapacağım.
Yapmayacaksın. Kanalıma abone olmayı unutmayın.
Evet.
Bye bye. Mua.